Efendim şimdi zamanı biraz daha iyi kullanmak adına bir başka önemli konu başlığımız da sizinle konuşmak istediğimiz, sormak istediğimiz Amerika'daki olaylar. Tüm dünya çalkalanıyor. Bir siyahi kişinin polis tarafından ırkçı saldırıya uğrayarak öldürülmesi ve eyaletlere yayıldı eylemler, hatta Amerika ile kalmadı, tüm eyaletler dışında tüm dünyaya yayıldı. Bununla ilgili görüntülerimiz var, sonra devam edelim. Efendim işte 13 gün önce ne oldu, 13 günden bu yana neler yaşandı, bunları izledik. Burhanettin Hocam buyurun.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanım, tabii son 2 haftada bu konuyu hep dünya konuştu. Siz de mutlaka izlemişsinizdir. George Floyd adında bir siyahi polis şiddetiyle öldürüldü. Irkçı karşıtı protestolar yapıldı. Fakat kısa bir süre içerisinde bazı şiddet ve yağma hareketleri de görüldü. Siz ne düşündünüz? Bir de Sayın Trump'la görüşmenizde bu konu gündeme geldi.
Şimdi tabii George Floyd'un özellikle Amerika'da insanlık dışı bir müdahale sonucu hayatını kaybetmesi aslında üzüntü verici bir olaydı. Bunları Sayın Trump'a söyledim. Bu elim olay aynı zamanda tabii ırkçı bir yaklaşımın tezahürü. Vicdan sahibi hiçbir insanın kabul edebileceği bir durum değil. Gerçekten orada yani polisin adeta gırtlağına basarak, yani ona nefes alamıyorum çığlıklarını attırtan olay sıradan bir olay değil. Tabii maalesef günümüzde bu ırkçı yaklaşımın bazen siyahilere, bazen mültecilere yönelik olarak uygulandığını görüyoruz. Tabii biz Müslüman olarak yani ırk, renk, din, dil ya da inanç ayrımı yapmaksızın tüm insanlığın haklarını korumak için mücadele vermeye devam ediyoruz, edeceğiz. Tabii özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde ve bazı Avrupa ülkelerinde siyahilere ve mültecilere karşı olan tavır herkesin malumudur. Mesela ben yani özellikle de şunu çok merak ettim. Yani Sayın Obama ile bizim çok çok iyi günlerimiz oldu.
Ama Sayın Obama bir siyahi olarak 8 yıllık başkanlığı döneminde acaba Amerika'daki siyahilere yönelik ne gibi adımlar attı? Bu önemli. Tabii bu kültürel birikim ve insana bakışla ilgili olan konudaki tavırlar çok çok önemli. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam beyazın siyaha bir üstünlüğü yoktur. Siyahın da beyaza bir üstünlüğü yoktur diyor. Biz bu ilkeyi yüzlerce yıldır kendimize şiar edindik. Dolayısıyla bu gelişmeleri şöyle gördüğümüz zaman bunlarda vicdan yok. Bu nasıl bir tavırdır? Nasıl bu insanlara bu şekilde yaklaşılır? Tabii George Floyd'un öldürülmesi üzerine bu Amerika'daki protestoların büyümesi ve dalga dalga farklı ülkelere yayılması bu ırkçılık karşıtı protestolarla meydana gelmişti ve bu şekilde de tabii devam ediyor.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz. SETA Genel Koordinatörü Sayın Burhanettin Duran, sağ olunuz. Sabah Gazetesi Ankara Temsilcisi Sayın Okan Müderrisoğlu ile birlikte sorularımızı yanıtladınız. Gündemde çok önemli konu başlıkları vardı. Merak edilen çok soru vardı. Efendim bu yayını aynı zamanda TRT Haber ve TRT 1'in yanı sıra İngilizce, Arapça, Rusça ve Almanca olarak da TRT mecralarında yayınlandı. Tekrar teşekkür ediyoruz. Sorularımızı yanıtladınız.
Ben de özellikle çok çok teşekkür ediyorum.
Uzun bir aranın ardından.
Tabii özellikle de bunu anlatırken hakikaten bir de tabii bu PKK, YPG gibi ve bunların da Antifa denilen bu terör örgütüyle Amerika'daki bir araya gelişleri, bu da manidar. Bunu söyledim Sayın Trump'a. Dedim bakın bunlara verilen destekler manidardır ve bu konularda da ben hassasiyetinizi özellikle rica ediyorum dedim. Çünkü bunların malum Suriye'de de çok ciddi operasyonları oldu.
Siz daha önce de uyarıyordunuz efendim.
Evet, evet.
Ve dönüp Amerika'yı vurdu işte. Siz terörü beslerseniz bir gün gelip sizi de bulur dediğiniz husus bu.
Evet. Dedim ya, bir gün gelir sizi vurur.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Şu anda ekranları başında bizi izleyen vatandaşlarıma en kalbi duygularla selam, sevgi, saygılarımı gönderiyorum.
Evet, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan efendim TRT ekranlarında sorularımızı yanıtladı. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Mutlu akşamlar diliyoruz.